Halluks valgus.
Evet, hallux valgus.
Bak zor, zor okudum. Nereden geliyor bu eski Yunanca, bu nedir?
Hallux e, ayak baş parmağı demek.
Evet.
Valgus da bir çeşit, çeşit açılanma aslında. X bacak deriz ya, böyle X şeklinde. Hmm. O valgus deformitesi dizde olan, bu da e, ayak parmağında olan. Ayak birinci parmağımızın e, tarak kemiği içeriye doğru eğilmeye başlıyor. Baş parmağın ucu da, yani şu parmak kısmı da ben gelmek istemiyorum deyip e, ters tarafa doğru eğilmeye başlıyor. Hmm. O nedenle böyle bir üçgen oluşuyor evet. burada. Bu hastalığın adı hallux valgus hastalığı.
Sık görülüyor mu?
E tabii özellikle e, kadınlarda sık görülüyor. Her hastalıkta olduğu gibi oransal olarak.
Topuklu ayakkabı giymekle alakası var mı bunun?
Aslında var ama şöyle e, nedenleri daha çok aslında genetik kodlamayla, yani genetikle alakalı bir e, hastalık.
Önemli bir soru.
Bu genetik kalıtımsal, evet.
Biraz yapısal yatkınlık gerekiyor.
Yapısal yatkınlık, yani genetik yatkınlıkla alakalı varsa yatkınlığınız ve dar burunlu ayakkabı, topuklu ayakkabı tabii ki bu riski artırıyor. Ama her dar e, ayakkabı giyen, her topuklu giyende de olmuyor tabii ki.
Neyse ki çok şükür giyiyoruz çünkü. <laughs> Peki Aydın, belirtilerinden bahsedecek olursak sadece bu şekil değişikliği mi belirti?
E tabii şimdi bu şekil bozulduğu zaman e, normalde ayağın birinci parmağı, yani en iç taraftaki kısım ayağın yükünü taşır yürürken. Şimdi bu mekanizma bozuluyor. İçeriye doğru döndüğü için ayak e, birinci parmağı bu dışarıya doğru döndü. Bu sefer yan taraftaki parmaklar da etkilenmeye, onlara daha çok iş düşüyor. Onların da yapısı bozulmaya başlıyor. Özellikle ikinci e, parmağımız. E tabii bu olaylar olurken oradaki mekanizma da bozulduğu için ayak doğru yük dağılımını sağlayamadığı için e, kıkırdaklarda, e, onun dışında işte bağlarda oluşan lezyonlar, deformiteler tabii ağrıya neden olabiliyor. Ayak baş parmağının kenarında bir sanki kemik çıkıntısı varmış gibi ayakkabı giydiğinde e, o çıkıntının üzerine gelen baskı nedeniyle bir ağrı e, tipik olarak gözleniyor.
Aslında estetik olarak da bir sorun değil mi?
Evet, tabii ki.
Tamam, sağlık çok önemli de estetik olarak da bizi rahatsız eden bir görüntü ortaya çıkabiliyor.
Evet, hem bu aslında evet hem e, estetik açıdan hem de sağlık açısından önemli bir konu. Biz e, ayak birinci parmağındaki bu rahatsızlığı düzelttiğimiz zaman genelde ameliyatla düzeltebiliyoruz.
Tam onu soracaktım.
Düzelttiğimiz zaman hem estetik açıdan bir e, görüntüde düzelme oluyor hem de kişinin ağrısı geçiyor. Yani iki yönlü bir tedavi yapmış oluyoruz.
O zaman tedaviden biraz bahseder misin?
Evet.
Nasıl bir ameliyat bu?
Evet, şimdi e, birinci parmaktaki bu çıkıntı, kemik çıkıntısı, bazı yanlış algılar var. Ayağın parmağın arasına parmak arası makarası koysam, böyle bir atel koysam düzelir mi acaba diye.
Evet.
Yapılan çalışmalarda e, Açıyı azaltmadığı, hastalığın seyrini değiştirmediği aslında çok gösterildi. Ama semptomatik olarak ağrının azalmasında, rahatlamasında hani faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Rahatlatıyor.
Ameliyatında da bunun yüz elli çeşit ameliyatı var aslında.
Nasıl?
Evet, bu e, Halluks Valgus hastalığında şu ana kadar tanımlanmış. Bir kısmı tabii tarihsel öneme sahip, yani daha öncelerden daha çok uygulanıyordu. Ama çok farklı çeşitli ameliyatlar var. Buradaki nokta önemli olan ayağın e, standart orijinal şekline yakın bir hale getirmek. Açılar var ayağın, yük taşıyan bölgesi var. Hepsini matematiksel olarak hesaplıyoruz, böyle cetvelle ölçüyoruz. Ne kadar keseceğiz, nereden keseceğiz, nereye döndüreceğiz falan. Çünkü deformite hem içeriye doğru bir eğiklik hem bir dönüklük bir taraftan. Bazen ikinci parmak onun üstüne çıkıyor mesela, altına giriyor bu bunun falan. Onların hepsini birden kişinin e, hastalığın derecesine göre biz bunları tamir ediyoruz. Yani kemik kesileri uygulayarak.
Her uzmanlık alanında olduğu gibi öyle bir standart bir yöntem yok değil mi?
Değil, evet, yani hastaya göre değişen tabii ki.
Kolay mı ameliyatı?
Ameliyatı tabii konforlu aslında. Ameliyat sonrası da konforlu çünkü e, çok hızlı e, sonuç alınabilen cerrahiler bunlar. Zaten direkt hemen şekilde bir düzelmeyle birlikte e, bir iki haftalık süreçte böyle biraz topuktan hani basaraktan e, hastaların yürüyebildiği, daha hani konforlu, e, çok ciddi bir komplikasyonu olmayan, tabii ki çok çok ciddi bir komplikasyonu olmayan bir, evet, e, cerrahi yöntem.
Korkmasınlar, çekinmesinler yani. Halluks valgus varsa baş parmakta bir küçük operasyonla halloluyor efendim.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
O makaralar geçici çözüm. Buradan o zaman tekrar etmiş olalım.
Evet.
Buluşmak dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın.
Çok yaşayın.